Ekrem'in direkt dansı kızıyla tesadüfleri dikkat çekmeye devam ediyor. Önce özel uçak, şimdi de malum otel çıktı yine. Ve kafama takılan bir soru. Bu kız bavula sığar mı? Hani otel bavul hikayesi var ya. Evet, bugün konumuz ilginç tesadüfler. Malumunuz müthiş bir direkt dansı uzmanı olan Rabia Karaca'yı biz Ekrem'in sürekli kullandığı özel uçakla tanımıştık. Private jet. Sonrasında da bazı yanıtlar vermişti bize. Pardon, <laughs> bahaneler, bahaneler. Ee, ben jetin sahibinin Ekrem İmamoğlu olduğunu bilmiyordum hayatım. Onu atlamışım. Sağ olsun Rabia açıkladı onu.
Bindiğim özel jetin o siyasetçiye ait olduğunu bilmiyordum.
Hani şu tüm uçuşların ve kimlerin o uçuşlarda olduğunu ortaya çıkarmıştım ya.
Ülkeye giriş çıkışıma kadar bulmuşlar.
Eh kızmış bana hepsini bulduğum için. Ah güzelim, bana kızanlar sırada, senin de kuyruğa girmen lazım. Şimdi de Sherlock Holmes bir takipçimden e, gözünüzden kaçırdınız dedi ve bana bir fotoğraf geldi. Vay vay vay. Bu bizim direkt dansçı güzelimiz de o çok konuşulan Le Méridien Oteli'nin o meşhur üst katlarının müdavimiymiş. Ama tesadüf. Özel uçak da tesadüftü biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun ikinci ev ve iş adresi gibi olan Le Méridien de tesadüf. Şimdi aklıma takılan şu. Ekrem mi sürekli Rabia'nın peşinde yoksa Rabia mı Ekrem'in peşinde? Ama o zaman da diyorum ki peşinde olarak da o özel uçağa binilmez ki. Yani peşinde olan nasıl özel uçağa binecek? Tarifeli değil ki bu. Tarifeli olsa bilet alırsın. Yan koltuğa denk getirir falan filan. Ay o da film oldu be. Yok, böyle olmaz. Yalnız tarzı bana göre olmasa da yani <laughs> şu Rabia havalı kız ha. Direkt dansı görüntülerini bizzat kendisinin yayınlaması da özgüveninden midir nedir bilmiyorum. Hele hele kırmızı ışıkları seçerek verdiği pozlar, o kırmızılar. Ah kırmızı da kırmızı. Ekrem de belki Rabia'ya şey diyordur, sana kırmızı çok yakışıyor. Hande Yener de diyor ya, sana kırmızı çok yakışıyor. Kız da gaza gelmiş olabilir mi? Bak ama bazı erkekler böyle pozlardan falan hoşlanıyorlar biliyor musunuz? Ama şahsi fikrim, kız güzel ama bu hareketler bence çok güzel hareketler değil.
Gene kendi tercihi tabii, kendi bilir. Neyse, kimsenin yaşam tarzına karışmayı seven biri değilim ama fikrimi de söylemesem çatlarım ayol. Yani beni biliyorsunuz. Şimdi aklıma bir de bavul sorusu takılıyor. Rabia'nın Le Méridien'de verdiği pozun tarihi belli. Anam. bir Aralık iki bin yirmi bir. Şimdi burada beğenenleri siliyorum. Çünkü <laughs> bizim bir tanıdık da beğenmiş. Evliliği bozulmasın diye siliyorum ama var ya, yakaladığım yerde bak ne yapıyorum ben sana. Daha önce Ekrem'in bu otele gidiş kayıtlarını vermiştim. <laughs> Bak sinirim bozuldu. Sen var ya sen sen. Neyse, kayıtları vermiştim. Sadece e, son altı ayda o otele kıl, kırk, bak konuşamıyorum, kırk altı kere gitmiş. Vay be. Ama iki bin yirmi bir yılı bende yoktu. İşte ben verdim o günün tarihini. Bakarsınız Ekrem'in otele gittiği tarihle aynı çıkar. Ee, Ekrem'in hayatı hep tesadüflerle dolu ya. O da tesadüf. Eğer aynı tarihte gidildiyse de aklıma şu meşhur bavullar geliyor bak. Şayet Rabia'nın o tarihte otele giriş çıkış görüntüleri yoksa acaba şu meşhur bavullarla içeri sokulmuş ve çıkarılmış olabilir mi? Çünkü bavul, <laughs> bavullar da bayağı ağırdı ya. Aslında Rabia da uzun boylu bir kız ama birçok filmde benzerlerini gördük. Ivırıp kıvırıp evirip çevirip insanları bavulların içinde sıkıştırabiliyorlar yani. Gerçi filmlerde de hep onu caniler yapıyor. Elleri kollarını kesiyorlar. Öyle bavullarla taşıyorlar ama bu canlı olarak bavula sığma sığdırma olayı e, çok göçmen kaçakçılığı <laughs> kullandığı yöntem. Ekrem, <laughs> Ekrem'den bir de göçmen kaçak. <laughs> Dur bir hatırlayalım bavulu.
Bu valizlerin bu valizlerin içerisinde şu
<laughs> Yo anam bence zor, zorsa. Ay benim bugün sinirlerim bozuldu. Ben o like'ı gördüm ya. Neyse biraz fazla fantazi oldu galiba ama Ekrem siyasetin içine girdiğinden beri öyle fantaziler konuşulmaya başlandı ki yani. Hatta çeşitli kişilerle yaptığı iddia edilen telefon görüşmelerindeki mesajlar.
O çok fantazi değil ama. O leşlik. Neyse ben ortada kaldım diyeyim, devam edeyim. Sığar mı sığmaz mı ya da böyle bir e, maceraya atılır mı bilemedim. Ekrem'den o da beklenir. Yani gelsene kız seni bavulun içine sokayım da öyle otele sokayım falan. Kız niye diye sorsa manyak mısın <laughs> oğlum dese diyecek ya ben belediye başkanıyım, geleceğin cumhurbaşkanıyım ben tatlım. Sen gir bavula ben seni öyle sokacağım. Bana bırak ben hallederim falan. Valla ben bu adamdan beklerim. Şöyle jumbo boy bir bavula. <laughs> Bu jammerları koydukları değil. Kimsenin jammer da koyduğu yok da. Ya bu kekolar nasıl onu da haber yapmıştı ya, şey yapmıştı, açıklama yapmıştı jammer diye. Yani öyle bir suç işlemiyoruz, böyle bir suç. <laughs> Neyse. Adrenalin için falan olabilir. Ekrem onu da yapar yani. Çünkü her otele girdiğinde şu güvenlik kameralarına bant yapıştırmanın da bir nedeni olmalı yani, değil mi? O da ayrı bir kekoluk. <laughs> Otele giriyoruz, ne yapalım? Elektrik bandını aldın mı? Ya oğlum gene incesini almışsın. Kenarından köşesinden görünecek. Ya kalınından al ya onun ya falan. <laughs> Niye? Niye yani bant yapıştırıyorsun? Bir dakika. Açılın, Ekrem Bey geliyor. Kameraları bantlayacak. <laughs> Çok zeki gerçekten. Ee, Can'ın bir lafı vardır. Ben diyordum ki böyle herkes bebeğe gidiyor falan bilmem magazin yakalar bilmem ne olur falan. Bir şeyi gizli yapmak isteyenler, hani bebekte nasıl yakalanmıyorlar abi, bebeğe gelmişler yakalanmıyorlar falan demiştim. Demişti ki böyle şeyleri gizli e, yaparsan daha çabuk patlar demişti. Bunlar demişti insanların içinde yapıyorlar ki bunları. Kendisi magazinin bilirkişisi olduğu için benim kocam. İnsan içinde yapıyorlar ki dikkat çekmesin demişti. Bu keko bu bantları koymasa size yemin ediyorum şey diyebilirdi. Otele gittim ne var? Çay içtim, kahve içtim, yemek yedim <laughs> de diyebilirdi. Bavulları sonradan gönderebilirdi. Yani biraz akıllı olup aslında başka şekillerde yapabilirdi ama yolda göstermeyeceğim. Bu kendi kendine böyle bu ve avaresi böyle kekoluklar yapmaya devam edip her yaptıklarını patlatsınlar. Ama doğru söylüyor canım sol cenah. Belge yok. Belge ne belgesi? Aa, saçmalamayın. <laughs> Şakası bir yana siz siz olun, başınızı ileride derde sokacak fantazilerden korunun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.